Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'de bir programa daha hoş geldiniz. Evet, ben Mert Armağan. Bugün Kadıköy'deyiz. Vatandaşlarımıza sizce eski Türkiye nasıldı sorusunu yönelteceğiz. Peki son 20 yılda neler değişti? 20 yıl öncesinde Türkiye nasıldı? Hep birlikte bu soruların yanıtlarını arayacağız vatandaşlarımızda. Cevaplara geçelim. Cevapları heyecanla bekliyorum. Destekleriniz için teşekkürler. Cevapları dinleyelim.
Türkiye şu anki Türkiye'den çok daha güzeldi.
Neden güzeldi?
Çok daha güzel yaşanacak hallerimiz vardı. Bu virüs yoktu.
AK Parti döneminden önceki Türkiye.
Tabii ki, tabii ki.
AK Parti mi getirdi virüsü?
Parti getirdi demiyorum. Ama AK Parti'nin de çok büyük katkıları var yani.
Virüse katkıları oldu diyorsunuz. Ne gibi katkıları oldu mesela? Otobüs sayısını azaltmak gibi mi? Ne, öyle değil mi?
Havalimanı yaptığı için.
Havalimanı yaptığı için. Ya, aynen, havalimanı sevgili izleyenler, havalimanı yapıldığı için yurt dışından gelen virüsleri tabii ki doğal olarak buraya taşındı. Yani keşke buradan kınıyoruz AK Parti'yi, o havalimanını yapmayacaktınız. Yaptınız, gördünüz, insanlar bu hale geldi. Devam edelim.